Oo, action başlamış.
Hadi gazan mübarek olsun aslan.
Nereye gazan mübarek olsun lan? Herkes evde, ben şu anda giremem oraya.
Ee, e gidelim o zaman, ne yapacağız?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ben bütün geceyi bu ayranla tişörtle geçiremem ki. İş bana bak abisi, senden bir şey rica edeceğim. Benim şu odaya gidip bir siyah tişört kapıp gelsen olmaz mı? Bir de şarjı da al.
Ulan sakar sarışın, başıma belasın ha.
Yürü lan yürü.
Tamam lan.
İş bana bak, alo alo. Benim şu siyah kazağı da al, unutma. Hayırdır lan, ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
İyi akşamlar.
Güney Tekinoğlu'nun evi burası mı?
Evet. Ben Kuzey Tekinoğlu, ben de burada yaşıyorum. Hayırdır, bir şey mi oldu memur bey?
Sen dur şöyle. Sakin ol biraz.
Bir, bir dakika ya memur bey.
Teşekkür ederim. Sen dur oğlum, babam baksın.
Müsaadenizle.
Hayırdır inşallah. Kimseyi de beklemiyorduk ama.
Kuzey'dir o zaman. Kuzey de bu akşam bize katılacak herhalde, değil mi?
İyi akşamlar. Güney Tekinoğlu ile görüşebilir miyiz?
Hayırdır? Polis.
Ben babasıyım. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ne oldu baba?
Güney Tekinoğlu siz misiniz?
Evet, benim.
Hakkınızda suç duyurusu var.
Anlamadım. Ne suç duyurusu?
iki bin sekiz yılında gerçekleşen bir trafik kazasıyla ilgili. Ölen şahsın ailesi hakkınızda suç duyurusunda bulunmuş. Bizimle karakola geleceksiniz.
Olmaz. Gelemez. Şey, evde misafirlerimiz var bizim.
Maalesef gelmek zorundasınız. Savcılık çağrısına cevap vermemişsiniz. Zorla götürmemiz gerekiyor.
Bana herhangi bir çağrı gelmedi yalnız.
Bu adreste adınıza teslim alınmış.
Hafta sonu geliyorlar abla. Vallahi elim ayağıma nasıl dolaştı bir görsen.
Haber kağıdıdır. Gününü unutmayın.
Sanki kırk yıldır yemek yapan ben değilim. Her gün bir şey deniyorum, o gün rezil olmayayım diye. Ay! Ocağın altını açık bırakmışım. Tüh tüh tüh. Görüyor musun sen? Ay vallahi o gün de böyle olacak diye çok korkuyorum.
Gidelim.
Hayır. Lütfen.
Ben hemen avukatı arıyorum.
Ara canım, ara. İnanmıyorum.
Neler oluyor Banu? Anne ne olur bir şey sorma, anlatacağım sonra. Alo, Sermet Bey. Acil buraya gelmeniz gerekiyor. Güney'i polisler götürüyor.
İşimiz var bizim bu insanların
Ne demek şehir dışındayım? Koskoca şirkette başka avukatımız yok mu bizim? Evet, hemen bekliyorum. Arasın, hemen bekliyorum.
Neler oluyor anlat Banu.
Güney! Gel dur bir dakika.
Bu gece değil, ne olur.
Sen bir dakika karışma sen, dur.
Efendim lütfen. Bir saniye.
Ya kim kimden şikayetçiymiş, olay neymiş bir anlayalım bakalım önce.
Beyefendi bize Güney Tekinoğlu'nu zorla da olsa karakola getirmemiz söylendi. Savcılık emri.
Allah Allah.
Memur Bey ben hiçbir yere gelmiyorum. Bir avukatımızla görüşelim önce.
Buyurun. Ya sen geç bakayım şöyle. Bir dakika. Geç odaya.
Baba, ne oldu?
Odaya geç, odaya.
Allah'ın cezası.
Şişt, Güney sus. Allah Allah. Ya oğlum bakma şöyle, geç odaya be.
Hayırdır?
Ya geç odaya ya.
Banu.
Yok daha Ali değil. Ee, Kuzey'in şarjı bitti de hem evden onu alacak hem üstünü değiştirecek.
kırk beş dakika sonra kapılar kapanıyor ama.
Ha. E, tamam çıkacağız birazdan ya.
Bak ilk defilemi kaçırırsanız olay çıkarırım ona göre.
Tamam kırk beş dakikaya yetişiriz biz.
Hadi çabuk bak bekliyorum.
Hadi görüşürüz.
Pardon pardon.
Şu Ali'yi arayayım da çabuk olsunlar. Dur.
Ben ararım. Tabii ki açmıyor. Evden arasana.
Yok şimdi onların önemli misafirleri var. Gel biz çıkalım, onlarla yolda karşılaşırız. Arabaya biner gideriz. Vakit kaybetmeyiz böylece.
Ya vallahi ben bir şey yapmadım baba. Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Benim bir şeyden haberim yok.
Sami çabuk gel götürüyor.
Hemen gelin, hemen. Evet, aldınız değil mi?
Güney hangi karakol?
Üsküdar İlçe Emniyet Müdürlüğü.
Üsküdar İlçe Emniyet Müdürlüğü. Evet, on dakika sonra burada olun. E, en kısa zamanda işte uçun uçun.
Ne diyor?
Onların seni suçlayabilmesi için ellerinde bir delil olması lazımmış. Böyle bir delil var mı?
Yok. Çünkü öyle bir suç da yok. Kuzey söylesene oğlum. Bak abini götürüyorlar. O bir şey yapmadı desene Kuzey. Kuzey. Hadi sene oğlum.
Allah seni kahretsin pis.
Kuzey değil.
O işi yapma dedim diye, seni mahkemeye vereceğim dedim diye yaptın değil mi?
Ne diyorsun lan sen?
Sen bitiremezsin, ben bitiririm yani diyorsun. Öyle mi? Ha?
Bana bak salak salak konuşma, senin kafanı kırarım ha.
Bu alçaklığı da yaptın ben değil mi?
Güney tamam canım, boş ver.
İşte sen bu kadar küçük bir herifsin, duydun mu beni?
Lan ben sen miyim lan? Konuşma lan!
Konuşma! Arabaya hadi tamam.
Yeter!
Alın bunu. Düşmanımsın diyordum ya.
Alın bunu.
Asıl şimdi sen benim düşmanımsın, duydun beni? Duydun mu? Düşmanımsın benim! Tamam tamam bırakın geliyorum.
Banu bekle. Anne ben Banu'yla gidiyorum, sen kal. Venüs sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.